Şey söylemem lazım.
Ne söyleyeceksin bana ya, ne söyleyeceksin?
Bugün ne istersen yapabileceksin ama bir şartı var.
Nasıl bir şartı var? Beni korkutma Ahmet.
Hiç korkmana gerek yok, hiç korkmana. Sadece yatak bulup uyuman lazım. Uyudukça sana OP itemlar gelecek.
Ne? Gerçekten mi? Uyuduğum zaman istediğim her şey oluyor mu?
Evet, uyuduğun zaman hayal ettiğin şeyler senin oluyor.
Tamam tamam, teşekkür ederim Ahmetciğim, teşekkür ederim.
Ne demek kumcum, görüşürüz hadi bakalım, bol bol eğlen.
Tamam, eğleneceğim, görüşürüz. Duydunuz mu, duydunuz mu, istediğimi yapabilecekmişim. Sadece uyumam yeterli. Tamam, uyumam için benim köy lazım diyecektim, köyde buldum, gördünüz mü? Bu köye gidelim, hatta koyunlar falan da var ama gerek yok sanırım. Köyde yatak vardır illaki ya. Oradan iki yataklarla birlikte Minecraft'ı bitirmeye çalışabilirim. Hem de çok hızlı bir şekilde. Hemen isteyeceğim, hemen isteyeceğim. Önce bir yatak bulmam lazım ve akşam olması lazım. Akşam olması için yardım eder misiniz? Yorumlara 3 yazarsanız şu anda gece olacak ve ben de kolayca uyuyabileceğim. Hatta bak ilk yatağımı bile buldum. Bu ekmekleri de alacağım. Tamam, çok güzel oldu bak. Yatağım hazır. Gece olması lazım. 3 yazarsanız gece olacak. Hadi bakalım. Lütfen lütfen lütfen. Oo, gerçekten de gece oldu, teşekkür ederim. Tamamdır, ilk dileğimi söylüyorum. Bu videoyu izleyenler deli gibi deli gibi, hatta dur şunu dışarı çıkaralım öyle söyleyelim. Bu videoyu izleyenler deli gibi video like atsın diyorum ve bunu yapıp uyuyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar elime bakın ne geldi. Netherite balta geldi. Şu özelliklere bakın. Keskinlik, verimlilik, kırılmazlık, servet. Hepsi de 69. Ya köylü benim yatağımdan kalksana. Aa, sana bir tane vururum bayılırsın <laughs> böyle, gördünüz mü arkadaşlar, çok güçlü oldum ben. Aa, şuna bakın, istediğime tek atabiliyorum. İstediğime tek atabiliyorum. Tamam abi, bir şey diyeceğim, gece de olmadı. Evet, onu da dilemiştim üçümden. Hiç gece hiç sabah olmasın demiştim. Artık istediğim kadar uyuyup güçlenebileceğim, yaşasın. Tamam, bir şey daha diliyorum, bir şey daha diliyorum. Umarım inşallah 1 milyon abone oluruz. Tamam, inşallah 1 milyon abone oluruz. Kanala abone olanların istediği gerçek olsun, amin diyorum ve uyuyorum. <laughs> Şuna bakın, bir sürü altın elma gelmiş, hem de 64 tane. Ben bu işi çok sevdim ya. Normal yemeklere ihtiyacım kalmadı işte, bir sürü altın elmam oldu. Tamam, ben bunları biraz döveyim, etrafta da kendime crafting table falan yapayım ya. Kendime bir şeyler yaparım. Belki zırh falan çıkmazsa madene inmek zorunda kalırız. Yapacak bir şey yok. Şuna bakın arkadaşlar, sanki hilem var, tek atıyorum. Oha, çok iyi çok iyi çok iyi. Ben bunu çok sevdim. Tamam tamam, ben bunu çok sevdim. Ben bunu çok sevdim. Hepsini topladım. Tamam, yanımızda olsun. Benim yatağım nerede? Bir daha uyumam lazım ya. Bir daha uyumam lazım. Tamamdır. Buraya kadar izlediysen, buraya kadar izlediysen beni çok seviyorsun. Ben de seni çok seviyorum. Tamam mı? Hepinize kalplerimi yolluyorum işte. Bu ne ya? Su geldi. Ya su özel bir şey değil ki. Bunu atıyorum. Bir daha uyumam lazım. Arkadaşlar benim ya. Tamam, bir daha uyuyorum. Ne gelecek acaba? Bu ne? 64 tane ok. Bunlar hiç güzel değil. Hepsi senin suçun değil mi tavukçuk? Al bakalım sana. Ya da senin suçun mu inek? Etrafımda dolaşıyorsun diye şansımı mı kaçırdın? Al bakalım sana. Tamam, bir daha uyuyorum. Lav ve buzda, lav ve buzda da artık tekrar birleşebilelim ya. Yanıma gelsinler, özledim. Bunu diliyorum. Ohoho, ne geldi? Hız iksiri geldi. Hız iksiri geldi. Şuna bakın ne kadar hızlıyım. Hem de 9 hızlı, 9 5 dakika boyunca çok hızlıyım. Şimdi var ya attan bile daha hızlıyımdır. Yarışalım mı at seninle? At yarışalım mı seninle? Yarışalım mı? Yarışamazsın çünkü ben senden daha hızlıyım. Hayır, kedi benden daha hızlı çıktı. Şuna bakın. Tamam, daha fazla uyumak istiyorum. Bir sürü eşyam olsun. Oyunu hızlıca bitirmek istiyorum. Hadi ya.